Merhaba, Türkiye'nin haber kanalına hoş geldiniz. Hayatın önemli gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Antalya'da, sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlenen anne ile oğlu hayatını kaybetti. Akseki ilçesine götürülen cenazeler, Yarpuz Merkez Mahalle Mezarlığı'na defnedildi. Antalya'nın Akseki ilçesine bağlı Yarpuz Mahallesi'ndeki yazlıklarında kalan 73 yaşındaki Raziye Tırtıl ile oğlu 50 yaşındaki Recep Tırtıl'a ulaşamayan yakınları, eve gittiklerinde anne ve oğlunu yataklarında hareketsiz buldu. Haber verilmesi üzerine bölgeye gelen sağlık ekipleri, Tırtıl ve oğlunun sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlenerek öldüğünü belirledi. Raziye ve Recep Tırtıl'ın cenazeleri, yapılan incelemenin ardından otopsi için Antalya Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Cenazeler, Antalya Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsinin ardından yakınlarına teslim edildi. Akseki ilçesine götürülen cenazeler, Yarpuz Merkez Mahalle Mezarlığı'na defnedildi. Öte yandan İstanbul'da yaşayan anne ve oğlunun, yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle izole bir yaşam sürmek için yaklaşık 1,5 ay önce Akseki'deki yazlık olarak kullandıkları eve geldikleri öğrenildi. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.